Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Emir Olmanın Kötülüğü bölümünü okuyoruz. 1721. hadis. Mikdam İbni Madekerb radıyallahu anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam omuzuma vurdu ve ey Kudeym, Mikdamcık, emir, katip, arif olmadan ölürsen kurtuluşa erdin demektir. Kudeym, Mikdam'ın ismi tasgiridir. Yani Mikdamcık demektir. Bu bir sevgi ifadesidir. Katip ve arif emirin yardımcısıdır. Yani yöneticinin yardımcısıdır. Arif halk hakkında bilgi edinir ve bu gibi bilgileri emire aktarır. Ali Kari bu hadisten halkın tanıdığı meşhur bir kimse olma manasını da anlar. Ve der ki hadis böylece bilinmemezlik, rahat şöhretin afet olduğuna işaret etmiş olmaktadır. Yani sen halk içinde bilinen bir yönetici olursan risk var. Bunu söylemeye çalışıyorum. Bu bir yapılmayacak demek değil bu meslekler. Ama bu risktir yani. Çünkü ne insanı şöhrete götürür, rüşvete götürür, haksız kazancı götürür, zorbalığa götürür. Bunları yapacak imkan verir insanın eline. Yani zaten şu var. Hadislerden anladığımız, alimlerimizin anladığı şu ki memurluğa talip olmamak. Niye yani memurluk kötü mü? Memurun kazancı haram mı? Hayır, bu değil. Ama o makamdayken insanın kendisini dizginlemesi zor olur. Onun hakkını verebileceksen yap ama hakkını veremeyeceksen, yani sen o bulunduğun makamı kötüye kullanıp onunla insanlara zulmedeceksen, orada sen rüşvet alacaksan, orada haksız kazanç elde edeceksen, bu senin ebedi hayatını mahveder. O yüzden yani herkes memur olmamalı. Önce nefsini terbiye edebilmeli. Ondan sonra önce şu hesabı yapan olmuş mudur acaba hiç ya? Bir memurluğa aday olurken, başvururken ben burada Allah rızası için yapacağım, insanların işini göreceğim ve işte bulunduğum makamdan bana gelecek tehlikelere karşı da hep teyakkuzda olacağım diye düşünen olmuş mudur acaba? Var mıdır? Çok merak ediyorum yani. 1722. hadisi okuyoruz. Ebu Zer radıyallahu anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü dedim. Beni memur tayin etmez misin? Bu sözüm üzerine elini omzuma vurdu ve sonra da ey Ebu Zer, sen zayıfsın. Memurluk ise bir emanettir. Hakkını vermediğin takdirde kıyamet günü rüsvaylık ve pişmanlıktır. Ancak kim onu hak ederek alır ve onun sebebiyle üzerine düşen vazifeleri eksiksiz eda ederse o hariç buyurdu.
Ebu Davud'un diğer bir rivayeti şöyle gelmiştir. Ey Ebu Zer! Ben seni zayıf görüyorum. Ben kendim için istediğimi senin için de isterim. Sakın iki kişi üzerine amir olma. Yetim malına velilik yapma. Yine Ebu Davud'un bir diğer rivayetinde şöyle gelmiştir. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki, ariflik haktır. Halka ariflik gerektirir. Ancak arifler ateştedir. Ya bu işte bunun tehlikesini işaret ediyor. Yoksa her arif buradaki kastedilen devlet için çalışan, bunun tehlikeli olması. Yani tehlikeye işaret ediyor. 1723. hadis okuyoruz. Abdurrahman İbni Semure radıyallahu anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, ey Abdurrahman, emirlik isteme. Eğer senin talebin üzerine sana emirlik verilirse istediğin şeyin sorumluluğu sana yüklenir. Eğer sen talibi olmadan sana emirlik verilirse o işte yardım görürsün. Bir iş için yemin eder sonra da aksini yapmakta hayır görürsen daha hayırlı gördüğün ne ise onu yap, ettiğin yemin için de kefarette bulun. 1724. hadis okuyoruz. Ebu Musa radıyallahu anlatıyor. Yanımda amcamın evlatlarından iki kişi daha olduğu halde Resulullah Aleyhisselam'ın huzuruna girdim. Yanımdakilerden biri, ey Allah'ın Resulü, Allah'ın sana tevdi ettiği işlerden bazıları üzerine bizi emir tayin et dedi. Diğeri de aynı talepte bulundu. Resulullah Aleyhisselam'ın onlara cevabı şu oldu. Biz Allah'a kasem olsun bu işe onu talep eden veya ona hırs gösteren hiç kimseyi tayin etmeyiz. Velhamdülillah.